Türklerde hükümdarın eşi olan hatunlar elçilerin kabulünde hazır bulunurlar ve devlet meclisine katılırlardı. Bu durum yargılarından hangilerine kanıttır? 1. Hatunun devlet yönetiminde söz sahibi olduğunun kanıtıdır. Çünkü devlet meclisine katılıyorlar ve elçileri kabul ediyorlar. Bu yönetimde olduklarını gösterir. 2. Türklerde kadının toplumda önemli bir yere sahip olduğunu da gösterir. Mesela kadın evinde durmuyor, yönetimde de yer alıyor. Dolayısıyla etkili. 3. Hükümdarın yetkilerinin sınırlandığı. Buna ulaşamayız. Ulaşılabilen 1 ve 2, cevap B seçeneği. İslamiyet öncesi Türklerin diğer toplulukları en çok etkilediği alan aşağıdakilerden hangisidir? Türklerin arkadaşlar diğer toplulukları en çok etkilediği alan askerliktir. Peki Türklerin en çok etkilendiği ise dindir. Bakın Türklerde gök tanrı dini, Mani dini, Budizm dini, Hristiyanlık, İslamiyet gibi böyle değişik dinler görülüyor. En çok da din alanında etkilenilmiş ama en güçlü oldukları yön askerlik. Cevap A. Köktürklerin özelliklerinden hangileri ulusçu anlayışın geliştiğini gösterir? Türk adıyla devlet kurmaları, kendilerine özgü alfabe kullanmaları ve bağımsızlık amaçlı ayaklanma çıkarmalarının hepsi ulusçu anlayışın geliştiğini gösteren ifadelerdir. Cevap 1, 2, 3 E seçeneği. Orhun yazıtlarında nokta nokta Kağan oturup aç fakir milleti hep toplattım, fakir milleti zengin kıldım, az milleti çok kıldım ifadeleri yer almıştır. Bu durum anlayışlarından hangilerinin benimsendiğini gösterir? Bakın fakir milleti zengin kılmak, işte az milleti çok kılmak, bunlar sosyal devletle ilgili ifadelerdir. Demokratik yönetim olması için seçimden bahsetmesi gerekiyor. Bir temsilden bahsetmesi gerekiyor. Dinsel hoşgörü için farklı dinlerin olması gerekiyordu. Bunlar yok arkadaşlar. Burada yalnız 2'ye ulaşılır. Cevap B. Uygurların Maniheizm dinini benimsemesinin gelişmelerinden hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? Şimdi Uygurların Mani dinini benimsemesi arkadaşlar yerleşik hayata geçilmesini sağladığı gibi göçebe yaşam tarzının zayıflaması yani bozkır hayatının zayıflamasına da neden olmuştur. Ama veraset sistemini değiştirmemiştir. Bu yüzden cevap 1 ve 2 C seçeneği. Ergenekon destanı aşağıdaki devletlerden hangisine aittir? Cevap Köktürkler. Köktürklere aittir. Köktürklerin Ergenekon ve Bozkurt destanları var. Hunların Oğuz Kağan destanı var. Kırgızların Manas destanı var. Ve Oğuzların Kıpçaklarla birlikte Dede Korkut hikayeleri vardır. Bunları unutmayın arkadaşlar. Cevap D seçeneği.
Türk toplum yapısında sosyal tabakalaşma ve kölecilik yoktur. Bu durum anlayışlarından hangilerinin var olduğunu gösterir? Sınıf ayrımının olmaması, yani eşitliği gösterir arkadaşlar. Feodaliteyi ya da ulusçuluğu göstermiyor. Cevap yalnız 2, B seçeneği. Türk tarihinin ilk bağımsızlık ayaklanması olarak kabul edilen Kürşat ve 39 arkadaşının Çin'e karşı başlatmış olduğu ayaklanma aşağıdakilerden hangisinin esaretine son vermeye yönelik çıkmıştır? Cevap Göktürkler. Göktürklerin 630 ile 682 tarihleri arasında 50 yıllık bir esaret dönemleri vardır arkadaşlar. İşte bu esaret dönemi içerisinde Kürşat ve arkadaşlarının mücadelesi diğer Türk boylarına örnek olmuş. En sonunda 682'de Kutluk Kağan önderliğindeki isyanlarında başarıya ulaşmışlar ve Kutluk Kağan 2. Göktürk Devleti'nin kurulmasını sağlamıştır. Ama Kürşat'ın yakmış olduğu meşaleyle bu bağımsızlığa giden yol taşları döşenmiştir. Cevap B seçeneği. Uygurların Basmiller ve Karluklarla birleşerek son verdikleri Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Göktürk Devleti'dir arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Şimdi 2. Göktürk Devleti, tabi Türklerde devlet Boylar Federasyonu şeklinde. Bakın şöyle devletin içerisinde her boyun temsil ettiği bir bölge var. İşte bir tanesini Uygurlar temsil ediyor. Birini Karluklar var bir bölgede. Bir bölgede Basmiller var. Bir bölgede de Göktürklerin kendi sülalesi var. İşte Aşina sülalesi. Göktürk. Bu federasyonun başında kim var? Göktürkler var. Ama devleti iyi yönetemezse diğerleri isyan bayrağını çekiyorlar ve isyan ediyorlar. Hepsi de Göktürklere saldırıyor. Böylece ne oluyor arkadaşlar? Göktürk Devleti ortadan kalkmış oluyor. Onun yerine başka bir Türk devleti, bu sefer Uygur Devleti kuruluyor. Sorunun cevabı B. Kutluk Kağan'a Köktürklerin bağımsızlığını yeniden kazandırdığı için verilen ünvan aşağıdakilerden hangisidir? Cevap C seçeneği İlteriş. İlteriş birleşik bir sözcüktür. Tıpkı Çanakkale gibi. İl, Türklerde devlet demektir. Devlet anlamına gelir. Termek de derlemek, düzenlemek anlamındadır. Yani devlet düzenleyen, devlet kuran anlamında İlteriş ünvanı verilmiştir Kutluk Kağan'a. Cevap C seçeneği. Diğer ünvanlar İdikut, İlteber, Yabgu, Tanhu ünvanları da hükümdarlık ünvanlarıdır.
Aşağıdakilerden hangisi Uygurlara ait özelliklerden biri değildir? Uygurlar yerleşik yaşama geçtiler. Tarım ve ticaretle uğraştılar. Kendilerine özgü alfabe kullandılar ve Moğolların Türkleşmesinde etkili oldular. Ama Türk tarihinde ilk parayı Uygurlar değil Türgişler kullanmıştı. Dolayısıyla cevap D seçeneği. Yukarıdaki devletlerden hangileri Köktürklerle aynı yüzyılda yaşamıştır? Bunlardan bir tanesi Bizans İmparatorluğu, bir diğeri de Akunlardır. Akunları ortadan kaldıran Göktürklerdir. Daha sonra Akunları ortadan kaldırırken Göktürkler Sasanilerle işbirliği yapmıştır. Daha sonra Sasanilere karşı da Göktürkler Bizans'la işbirliği yapmıştır. Bunu İstemi Yabgu'dan biliyoruz, onun faaliyetlerinden. Ama Asya Hun Devleti ile Göktürkler aynı dönemde değil, bunlar birbirinin devamı şeklinde. Cevap 1 ve 2 C seçeneği.